15. Geleneksel hale gelmiş ve Sultanbeyli Belediye'mizin o günden bugüne kadar kesintisiz devam eden bir programı, Aşık Nusret Sümmanioğlu Anma Programı ve Âşıklar Şöleni'ne hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sözlerimin başında öncelikli olarak vatanımızı korurken yurt içinde ve yurt dışında bu vatan için, bu millet için canını feda ederek şehadet rütbesine eren bütün şühedamızı rahmetle, minnetle anıyorum. Onların bize bırakmış olduğu bu vatanı hep birlikte güçlü bir şekilde korumayı Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin duasıyla devam ediyorum. Ve yine dünyanın gözü önünde katil Siyonist İsrail Devleti'nin 26 bin kardeşimizi, ki çoğunluğu kadın ve çocuk olmak üzere 26 bin kardeşimizi katleden İsrail'i nefretle kınadığımı da özellikle belirtmek istiyorum. Ve dünyanın, özellikle Amerika'nın ve Avrupa ülkelerinin bu konuda ne kadar samimiyetsiz olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere millet olarak dünyanın her tarafında, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, Arakan'da ve dünyanın her noktasında nerede zalim varsa onun karşısında duran ve nerede mazlum varsa onun yanında duran bu millete sahip olduğumuz için Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. Efendim, Sultanbeyli Belediyesi olarak biraz önce Ozanımız Baki Bey'in de ifade ettiği gibi özellikle kültürel programlara çok önem ve değer veren bir belediye anlayışımız oldu. Bu anlayış çerçevesi içerisinde göreve başladığımız an itibariyle Anadolu'muzun o güzel irfanını, o güzel geleneğini, örfünü bize sazlarıyla, sözleriyle, şiirleriyle, cenkleriyle aktaran aşıklarımızın bu milletin unutmaması için bizler Baki Bey'in önerisiyle 2009 yılında başlattığımız ve bugün 15.sini yapma şerefine erdiğimiz Aşık Nusret Sümmanioğlu Anma Töreni ve Âşıklar Şöleni'ni gerçekleştiriyoruz. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. Bu anlamda emeği geçen Baki Bey olmak üzere bütün aşıklarımıza 15 yıldır Sultanbeyli'mize teşrif ederek kıymetli misafirlerimize bu geleneği yaşatan aşıklarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve özellikle sizlere teşekkür ediyorum. Çünkü sizler bu geleneğin önemini bilen, bu milletin örfünün ve geleneğinin çok kıymetli olduğunu idrak eden ve bu geleneği evlatlarına, sonraki nesillere aktarmayı düşünen insanlar olarak da sizlere de özellikle teşekkür ediyorum. Rabbim gecemizi hayırlı eylesin. Bu duygularla ben tekraren ozanlarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun. Baki Bey'e, emeği geçen çalışma arkadaşlarıma özellikle çok teşekkür ediyorum. Kültür Müdürlüğümüze ve ekibimize teşekkürü bir borç biliyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Orta Doğu kan ağlar. Orta Doğu kan ağlar, 100 yıldır neyin nesi? Çözülmeyen muamma, bilinmez neticesi. Dağı taşı inletir atılan silah sesi. Bütün dünya göz koymuş petrol için yurduna. Müslüman Orta Doğu düşmüş başı derdine. Müslüman Orta Doğu derken Müslüman diyorum, cines kullanıyorum. Orta Doğu başı derdine düşmüş. Uyanık olalım diyorum. Filistin'in zulmünü sözünden durdurdular. Yahudi yandaşları IŞİD'i kurdurdular. Silahlayıp kardeşi kardeşe vurdurdular. Uçaklardan atılır bomba ardı ardına. Müslüman Orta Doğu düşmüş başı derdine. Saddam'la Gaddafi boş yere öldürüldü. Fransız çıkarcılar Libya'ya dolduruldu. Demokrasi diyerek şeriat kaldırıldı. Mısır'daki cuntacı şu imansız ordu ne? Şu imansız ordu ne? Müslüman Orta Doğu düşmüş başı derdine. Ağlamasın çocuklar. Ağlamasın çocuklar, zulmünüzü durdurun. Gazze'min üstünden ablukayı kaldırın. Hangi dinde yatıyor Müslüman öldürün. Kıyarsınız yaşlı çocuk yiğidine merdine. Müslüman Orta Doğu düşmüş başı derdine. Cefakarım Gazze'ye, dinmez kalbimde sızım. Yüreğimde keder var, kan revan iki gözüm. İslam'ın toprağına göz dikmiş Siyonizm. El koymuş uçan kuşa kuzusuna kurduna. Müslüman, Müslüman Orta Doğu düşmüş başı derdine. Allah onların yar ve yardımcısı olsun diyorum.
Mert dayanır, mert kaçar yavrum ey.
Hey! Meydan gümbür gümbür denir. Şahlar şahı divan açar. Divan gümbür gümbür denir. Şahlar şahı divan açar. Divan gümbür gümbür denir.
Ok atılır kalesinden yavrum ey.
Hey! Hak saklasın belasından, Köroğlu'nun arasından. Her yan gümbür gümbür denir. Köroğlu'nun arasından. Her yan gümbür gümbür denir.